Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayım. Aslında klasik olarak e, e-ticaret, işte S E O çalışmaları, dijital pazarlama çalışmaları, yazılımla ilgili gelişmeler, işte WordPress vesaire bunları konuşuyorduk. Ama bundan sonraki süreçte her pazartesi günü GİRİSİMFİX konsepti altında biliyorsunuz girişimfix nokta com diye e, bir sitemiz yeni yapılıyor şu anda. Yeniden yapılandırıyoruz. E, çok yakın bir zamanda hizmete girecek. E, orada aslında biz insanlara o site üzerinde bir hayal satmayı planlamıyoruz. İşte pembe e, bir hayal sunmayı planlamıyoruz. Gerçekten e, ülkemizde başarılı olmuş girişimler, yapılması ve muhtemelen başarılı olması e, beklenen girişimler, farklı fikirler, farklı projeler e, vesaire gibi şeyleri paylaşmak e, için öyle bir site kurmaya karar verdik. Yapılıyor şu anda. Çok kısa bir süre sonra zaten aktif olacak. Onu da e, aktif olduğunda sizlere duyuruyor olacağız. Yani bundan sonraki her pazartesi de Allah'tan bir kaza bela olmazsa, hala yaşıyor ve hala nefes alabiliyor olursak e, GİRİSİMFİX konusuyla karşınızda olacağız. Şimdi aslında bugün şöyle bir durum var. Biraz girişimcilikten konuşalım istiyorum. Biraz sizlerden gelen, gün içinde diyalogda olduğumuz insanlardan gelen sorulardan e, harekete geçerek biraz böyle bir e, sohbet edelim istedim. Şöyle bir durum var. E, etrafta herkes girişimci olmak istiyor. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. Herkes böyle bir patronluğa heveslenmiş. E, herkes böyle patronluğun çok güzel bir şey olduğunu, çok rahat edeceğini, işte patron olunca dokuza kadar yatacağım, şöyle yapacağım diyen insanlar var. Sırf kendi işimi yapmak istiyorum, geç kalkmak istiyorum diyen insanlar var. Böyle böyle tepkiler geliyor ve bu tepkileri gördükçe ben gerçekten şaşırıyorum. Yani böyle bakıyorum böyle yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında ama hiçbir hayali, hiçbir hedefi yok. Yani o kafasındaki şey hayal değil. Kendine sadece konfor alanı oluşturmaya çalışıyor. Yani o konfor alanının dışına çıkmak istemiyor. Konfor alanını daha da büyütmek istiyor aslında bu arkadaşlar. Yani ve bakınca da üzülüyorum. Yani bu arkadaşların içinde şöyle olanlar var. İstanbul'da doğup büyüyüp ama Üsküdar, ilim, Üsküdar ilçemizin, ben de şimdi il diyordum. Üsküdar ilçemizin e, Anadolu yakasında olduğunu bilmeyen arkadaşlar var. Yani Bakırköy'den Üsküdar ilçesine hala gitmeyi bilmeyen yirmi yaşına gelmiş arkadaşlarımız var. Ve bu arkadaşlar bir süre sonra iş hayatına atılmaya başlıyorlar ve o otobüste gitmek, metro kullanmak onlara bir zul gelmeye başlıyor, zor gelmeye başlıyor. Yani bunları görünce hiçbir şey yapasıları gelmiyor. Yani işte iş bulayım ama servisi olsun, şusu olsun, busu olsun, sütlü kahvesi de olsun, şöyle olsun. Arkadaşlar tamam, böyle çalışma ortamları var. Evet, çok güzel çalışma ortamları var ama kimse sizi alıp böyle tepeden inme böyle bir yere koymuyor. Yani savaşmanız gerekiyor. Yani bir şeylerden bir şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Sabahleyin Saat altıda kalkmaya gücünüz yoksa, altıda kalkacak gücü kendinizde bulamıyorsanız girişimci olmayı hayal etmeyin. Hatta beşte kalkacak gücü kendinizde bulamıyorsanız bir şeyler yapmayı hayal etmeyin. Yani sırf ben geç kalkayım, sırf daha rahat bir hayatım olsun, sırf e, işte bu işin sadece edebiyatını yapayım, sırf bu işin reklamını yapayım diye girişimci olmak istiyorsanız bu işlere hiç bulaşmayın arkadaşlar. Yani adamın stopajdan haberi yok, K D V'den haberi yok. Bunları hiç araştırmamış ama diyor ki ben anonim şirketi kuracağım diyor. Neden? Sırf isme işte hani oradaki o anonim şirketi A Ş. Yani arkadaşlar bunlar para etmez. Bunlar sizin karnınızı doyurmaz. Yani eğer ailenizden, eşinizden, dostunuzdan aldığınız borç vesaire varsa bunları da bitirirsiniz burada. Yani o yüzden e, kesinlikle bu pembe hayalleri, kafanızdaki o pembe girişimcilik bulutunu, size bu pembe girişimcilik bulutunu sunan e, ahlaksız ticareti, ahlaksızca ticaret yapıyorlar çünkü onlar. Hani size böyle pembe bir dünya sunuyorlar. Bunun karşılığında eğitimler, bilmem neler, şunlar bunlar, böyle bir şey yok. Yani bu işlerin içine girdikçe anlayacaksınız. İlk defa e, şahıs firması kurup işe başladığımda on dokuz yaşındaydım ben. İlk işime Silivri'de başladım arkadaşlar. E, iki ortak başladık biz. Yani o gün ya, oraya gelmeden önce tabii lise dönemi vesaire de var. İşte üniversiteye gittin geldin yarım bıraktın öyle oldu böyle oldu falan birçok şey var ama e, lise yıllarında da ya ben okuldan çıkardım. Anket yapmaya giderdim. O dönem İstanbul'da o işler popülerdi. Yani dokuzuncu sınıftım daha. Kapı kapı gezerdim, anket yapardım. Oradan para toplardım. Buradan bir şeyler satardık, para toplardık. İşte Topkapı'da elektronikçiler çarşısı vardık, giderdik. Oradan bir şeyler alırdık. Gitti gidiyor orada satmaya çalışırdık falan. Böyle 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 biz e, bu işleri öğrendik. Yani kimse bize karşısına alıp gerçekten bu işleri öğretmedi ve o dönemde gerçekten böyle eğitimler falan yoktu. Yani şu anki nesil çok şanslı bir nesil. Yani önlerinde çok fazla mentor var. Önlerinde çok fazla örnek alınacak insan var. Çok fazla eğitim var. Size bu işleri öğretecek çok çok fazla insan var etrafınızda ve şu an bunun kıymeti de bilinmiyor aslında. Ben bilindiğini de düşünmüyorum. Yani e, çok böyle rahata düşkün, aman rahatım hiç bozulmasın, aman e, yani ben işte bilmem ne kahvecisinde kahve içip bilgisayarımı da önüme alayım, sadece bunun artistliğini yapayım, sadece bunun reklamını yapayım, böyle postlar atayım, işte Instagram'da bilmem kaç bin takipçim olsun moduyla girişimci olunmaz. Yani hani o birçok abimiz var, birçok saygın, başarılı iş adamı insanların hikayelerini dinleyince böyle e, hiç mi içiniz titremiyor yani, hiç mi gerçekten bunlar olmuş demiyorsunuz ya. E, çok affedersiniz yani Amerikan kaşığıyla Türk lokumu yenmez arkadaşlar. Türk yemeği yenmez. Yani e, işte o startup'tır, şöyledir, böyledir, o artist artist plazavari cümleler, tabii ki bunları da bilin. Bunları bilmek çok önemli. Ama bunlarla e, hava atmayın. Bu arada o Amerikan kaşığıyla Türk bilmem nesi yenmez de o. Ben şimdi onu videoda e, bozmayayım. E, bilen arkadaşlar biliyorlar zaten ne olduğunu. Dolayısıyla yani böyle Amerikan cümleleriyle Türkiye'de girişimcilik olmaz. Bu ülkenin gerçekleri var. Vergiler var, S G K var, stopaj var, bilmem ne var, kira var, o var, bu var, var oğlu var yani. Önce bunları araştırın. Önce yapmanız gereken işle ilgili yasal prosedürleri araştırın. İşte e, satmak istediğiniz ürünle ilgili rakipleri araştırın. Adam geliyor bir ürün sunuyor. Ben bunu satacağım diyor. Sizce nasıl bir strateji izlemeliyim diyor. Soruyorsunuz. Rakipleriniz nasıl bir strateji izlemiş? Hiç araştırdınız mı diyorsunuz. Adam rakiplerini tanımıyor. Rakiplerini tanımadan dövüşemezsin. Yani rakiplerini bilmezsen mücadele edemezsin. Yani açıkçası şunu söylemek istiyorum. Ee, yapacağımız işi önce bir araştıralım. Önce bunu bir yazıya dökelim. Yani tabii ki siz pratik zekalı olabilirsiniz. Çok zeki insanlar olabilirsiniz. Ama insanlar size sen ne iş yapacaksın, hayalin ne, ne yapıyorsun dediğinde onlara e, bir doküman sunmalısınız. En azından bir fizibiliteniz olmalı. Bir proje, yani hani tamam fizibilite de hazırlamayın ama bir şeyleri öngörüyor olmalısınız. Yani X bir planınız olmalı. Kriz anında ya da işte böyle olumsuz bir durum anında neler yapacaksınız? Bunları bir düşünüyor olmanız lazım. Ama siz bunları düşünmeden tamam ben yola çıkayım, kartvizitime C E O yazdırayım, yani bilmem ne yazdırayım, onu yazdırayım, bunu yazdırayım, işte genel müdür yazdırayım. Yani düşünsenize, genel müdür olmanız için altınızda kaç tane çalışanınız olması lazım? Yani nasıl bir yapıya sahip olmanız lazım? Ama adamın ofisi bile yok. Genel müdür yazmış karta. Yani şimdi on dokuz yirmi yaşında kartına genel müdür yazana elli yaşında nasıl bir ünvan vermeliyiz? Yani nasıl bir ünvanla e, mutlu olabilir ki bu çocuk yani? O yüzden öncelikle şunu diyorum. Yani yapacağınız işin edebiyatından çok e, nasıl yapılır? Ben bu işi nasıl yapacağım? Bu projeyi nasıl geliştireceğim? İşte bir e-ticaret projesi ise e-ticaret projesi, farklı projelerse farklı projelere, teknolojik, Ar Ge, üretim bilmem ne, yani birçok alan var. Ama en önemlisi bu işin o reklam yüzü, pembe hayali olmaktan bir vazgeçelim. Pembe hayali olmaktan bir çıkın arkadaşlar. Yani o konfor alanını bir terk edeceksiniz. Yani bugün oyun sektörüne bile girseniz, bakın en eğlenceli sektörlerden biridir herhalde. Bilmiyorum, çok iyi. Ee, ama günlerce kod yazmanız gerekecek, günlerce grafik yapmanız gerekecek, bir sürü insanla haşır neşir olmanız gerekecek, bir sürü sorunu çözmeniz gerekecek, sunucu gerekecek, teknik destek gerekecek, o gerekecek, bu gerekecek. O kadar çok şey var ki. Bunlara hazır mısınız? Yani bu sorunları çözmeye hazır olduğunuza önce inanmanız lazım. Önce konfor alanından çıkmanız lazım. O konfor alanını bir terk etmeniz lazım.
Ee, yani durum bu. Hani e, anlatmak istediğim şeyi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Öncelikle dediğim gibi araştırma ve bir konfor alanı dediğimiz o klasik tabirle e, biraz rahatımızın bozulması lazım. Ve inançlı olmamız lazım. Yani önce kendimize inanmamız lazım. Yani bir, bir projeye başladığımızda biz kendimize inanmazken etrafımıza inanacak, bize inanacak, projeye inanacak bir ekip toplayamayız. Ee, yani ekibi inandırmamız gerekiyor ki önce kendimiz inanmamız lazım. İyi insanlarla çalışıyor olmamız lazım. Yani mümkün mertebe işin ehli insanlarla çalışıyor olmamız lazım. O benim amcamın oğlu, bu benim teyzemin oğlu diye e, çalışmaktansa gerçekten e, profesyonel, bu işlere gönül vermiş, bu işleri gerçekten çok iyi bilen, e, duygusal anlamda duygusal zekası yüksek, heyecanlı insanlarla çalıştığınızda, heyecanlı e, ekiplerle çalıştığınızda her şeyin çok daha farklı olduğunu, her şeyin çok daha farklı ilerlediğini, çok farklı kapılar açıldığını görmemiz gerekiyor. Yani göreceksiniz yani görmemiz gerekiyor, göreceksiniz yani bunları. Ee, şöyle bir durum var bir de. Mümkün mertebe işe ilk başladığımızda ilk dönemler birçok şeyi kendimiz yapması gerekecek. İşte belki ofisin boyasıdır, belki bir elektrik tesisatıdır, belki farklı şeylerdir. Arkadaşlar bu konularda da e, belki herkesin bilmesine gerek yok ama ben mesela bunları biliyordum. E, hem meslek lisesi mezunuyum, e, hem de yıllarca işte teknik işlerle uğraştım. Sürekli bir üretim e, serüvenimiz oldu. Kendimiz üretimler yaptık. Farklı fabrikalarda çalıştım vesaire. Yani Bosch, Siemens, işte B S H gibi çok farklı farklı fabrikaları görme fırsatım oldu. Yani Türkiye'nin en büyük silah fabrikalarını görme fırsatım oldu. Ee, dolayısıyla hani e, bugün bunları göremiyor olsanız bile YouTube'dan, işte Udemy gibi yerlerden birçok şeyi öğrenebilirsiniz. Ya bugün bir boyacıdan boya alırken orada bir boya ustası varsa boya ustasına bile sorsanız size nasıl boyayacağınızı anlatır yani bunu. O yüzden birçok şeyi kendiniz yapmanız gerekecek ve bunları öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ki en, en azından en başında maliyetlerinizi düşürün. Tamam, e, burada fayda maliyetini göz önünde bulundurmak lazım. Yani sen orada belki ofisi boyayacaksın ama belki o sürede daha farklı şeyler çıkarabilirsin. Belki üç beş kod yazarak farklı şeyler yapabilirsin, bilmiyorum. Bunları da gözeterek e, kendinizi farklı alanlarda geliştirmeniz lazım. Yani girişimcilik sadece bir alana odaklanıp orada başarılı olmaktır belki bir yerde. Ama girişimcilik çok geniş bir dünya bakışıdır arkadaşlar. Yani dünyaya çok geniş gözlerle bakmanız lazım. Dünyaya çok farklı diğer insanların baktığı farklı, yani onlardan farklı gözlerle bakmanız lazım. Hatırlayın, sosyal medyada dolaşan bir resim var. İşte bir karpuz var. İşte e, ticaret, tacir mi öyle bir şey yazıyor. İşte karpuzu alıyor, kamyon şeye satıyor, hale satıyor, hal götürüyor, manava satıyor. İşte girişimci alıyor, karpuzun suyunu sıkıyor, onu çay yapıyor, meyve suyu yapıyor, otuz beş liraya satıyor, öteki on liraya satıyor falan. Böyle klasik, hatırladınız şu an gözünüz önünde gelmiştir.
Yani girişimci olmak, dünyaya çok geniş açıyla bakmak. Çok farklı yerleri görmeniz lazım. İşte kendinize e, yıllık planlar yapmanız lazım. Şuraya gideceğim, burayı göreceğim, şunu inceleyeceğim. Ya tabii ki bunlar sadece böyle kültürel geziler değil. Bunlar iş gezileri de olabilir. Fabrika gezebilirsiniz. Yani e, birinden rica edip araya linklerinizi, bağlantılarınızı koyup fabrikaları görebilirsiniz. Merak ettiğiniz üretim alanlarını görebilirsiniz. Birçok şeye sahipsiniz aslında şu anda. Tam pandemi sürecindeyiz. E, işler böyle bir karışık. Hepimiz böyle bir umutsuzluktayız. Yani ama bunlar günlük şeyler. Ya tabii ki şimdi pandemiye böyle günlük şey deyince biraz komik oluyor. İki yıldır hayatımızda neredeyse ama bu da geçecek. Yani bu da bitecek. Hayatımızı, hayatımız bundan sonra da devam edecek. Yani o yeni normal diye tabir edilen e, durumla hayatımız devam edecek. Ve dolayısıyla bizim e, bu duruma da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bundan sonraki sürece de hazırlanmamız gerekiyor. O yüzden umutsuz olmayın. Yani umutsuz olmak, dünyadaki kararsız olmak, umutsuz olmak dünyadaki en kötü durumlardan biri. Yani bunu ben daha önceki battığım, dolandırıldığım işlerde yaşadım vesaire. Ama emin olun, inanın hepsi bir yerde geçiyor. Yani önemli olan sizi çevrenizde heyecanlandıracak işler, heyecanlandıracak kişiler, heyecanlandıracak projeleri yakalayabiliyor, yakalayabiliyor, görebiliyor olmanız. Benim aslında bugünkü demek istediğim şeyler bunlardı. Hani kendimi ifade edebilmişimdir umarım. Umarım faydalı olmuştur bu video. Yani e, her şeyden önce çok klasik, çok klişe olacak ama herkesten çok çalışmayı göz önüne almamız gerekiyor. Yani bunu göze alabiliyor olmamız gerekiyor. yedi günlük haftada on gün çalışmayı göze alabiliyor olmamız lazım. Başarılı bir proje ortaya çıkarmak için gerçekten bunlardan feda, fedakarlık yapmanız gerekiyor. Yani girişimcilik bir yerde fedakarlık. Ee, tabii ki çok lüks arabalarla, çok iyi yerlerde e, şeyler herkesin hakkı ve bunlara ulaşırsınız. Ama bunlara ulaşana kadar ki o arkadaki dönem, o arkadaki sancılı, zor dönem, bunların hiçbirini kimse hatırlamayacak. Siz hatırlayacaksınız. Kimse belki bilmeyecek, siz bileceksiniz. Ama bunları göz önüne alıyor, göze alabiliyor olmanız lazım. Bunları böyle bir kafanızda canlandırıyor olmanız lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya aynı konseptle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar dilerim.